Kardeşim gördüğünüz gibi eski lastiklerimizi çıkarttık, buraya attık, yepyeni lastiklerimizi taktık. Arkadaşlar bugün Kirkenes Belediyesi'nde belediye otobüs şoförü oldum arkadaşlar. Bana gördüğünüz gibi bu otobüsü tahsis ettiler arkadaşlar. Hay arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Uzun zamandır da Kirkenes madene inmiyorduk. Kirkenes Belediyesi sayesinde madene de bir yolculuğumuz olacak. Gördüğünüz gibi maviş maviş bir belediye otobüsümüz var. Sıfırdan durağından kalkacağız şimdi. Araç elektrikli bir araç arkadaşlar. Hibrit bir otobüsümüz var. Ticket 1,5 euroymuş. Vallahi 1,5 euro nereden baksan 20 liradan fazla yapar. Otobüsümüzü çalıştırıp kapılarımızı örtelim kardeşim. Artık yavaştan şöyle kalkalım. Tüm kapılar kapandıysa haydi bismillah diyorum. Uzun zamandır otobüs şoförlüğü yapmıyordum. Otobüs şoförü olmamı isteyenler vardı. Buyurun kardeşim. Belediyeye şoförlük yapıyoruz ama kardeşim Kirkenes'te artık insan kalmamış diyorlar. Yani öylesine boş gidip geliyoruz. Seferlerin azaltıldığı ve şoförlerin bu yüzden işi bıraktığı söyleniyor. Bu yüzden bizi çağırdılar. Şoför kalmamış kardeşim Kirkenes madeni artık. Şuraya bakın, otobüs durakları bile sökülmüş. Sağda solda hiç otobüs durağı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir amca var. O da fotoğraf çekmekle meşgul kendisi. Tek vitesten oluşan bir otobüsümüz var. Yalnız iyi gidiyor kardeşim, helal olsun. Şu öndeki trenliği bir an önce sollamamız lazım. Yoksa biz var ya sabaha kadar bunu bekleriz böyle. Lan Hayri Pıtırcık diye biri kilitlendi az önce. Eski kanalımın adı arkadaşlar. İkinci kanalımın adı eskiden Hayri Oha, adamın içine kadar girdikten sonra çarptık lan. Al işte kaza oldu. Gözümüzün önünde kaza oldu. Yazıklar olsun. Bu insanlar gerçekten kaza yapmayı çok seviyorlar arkadaşlar. Şu treni sollamam lazım. Allah'ım ne olur sollayayım artık. Bay bay. Allah'a emanet. Önüme kırma. Önüme kırma. Ayıptır yaptığın, terbiyesizliktir. Bırak gideyim. Ulan insan biraz sollanma yazma demez mi kardeşim ya? Yalnız otobüs bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Bununla birazcık uzun yola çıkıp gazlamak da keyifli olurdu. Fakat bizim görevimiz şu an Kirkenes madende olduğu için madene doğru gidiyorum. Buraya ne yaptınız ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Yolu niye Allah! Frenler biraz zor tutuyor arkadaşlar. Şu otobüsün klimasını açalım. Ne yapıyor lan burada? Adam nereye çıkmış lan? Kliması mı bozuldu yine bu otobüsün ya? Bakımlarını yaptırmıyorsunuz mu ya? Zaten bakımlarını yaptırmadıkları belliydi arkadaşlar. Biz gelir gelmez burada arabanın lastiklerini değiştirdik. Kirkenes'e in çık yapa yapa lastikler yarık yarıktı arkadaşlar ya. Şu kapılarımızı madem öyle biz açalım. Otobüsü de birazcık yükseltelim arkadaşlar. Altı vurup vurup duruyor. Şöyle şuradan şöyle bir dönelim kardeşim. Yapacak bir şey yok artık, kapılar açık. Elenen elenir kardeşim. Otobüsü de çukura oturttuk. Arkamızdan gelen bize sövecek, diyecek gerizekalı sen daha otobüs sürmeyi bilmiyorsun, ne yapıyorsun buralarda diyecek ama olsun, önemli değil kardeşim. Yalnız oyunda şu an 900 kişi var gözüküyordu fakat ben anlamıyorum. Bu insanlar neyi bekliyor kardeşim? Hadi Allah'a emanet. Adios amigos. Woohoo! Oğlum ne güzel gitti la. Vallahi jet gibi aktık kardeşim. Şimdi burası birazcık tıkalı, bekliyoruz.
900 kişi var ama yol açık diyecektim, maalesef diyemiyorum. Gördüğünüz gibi trafiğimiz burada itibaren başlıyor. Seçim öncesi arkadaşlar chat'i görüyorsunuz. Siyaset kavgaları dönüyor. Tabi siz bu videoyu seçim sonrası izleyeceksiniz ama olsun. Bizim tarafın yolu açıldı. Artık yavaştan da kalkabiliriz kardeşim. Valla otobüs o kadar sessiz ki şurada akan nehrin sesini duyuyoruz arkadaşlar. Akan derenin sesini dinliyoruz. Bu arkadaş burada birazcık taktı galiba. Ya kardeşim başlayacağım seni kullanacağım tıra da sana da, hadi Allah'a emanet. Benim sizi bekleyecek kadar vaktim yok kardeşim. Ben şuradan şöyle yardıra yardıra bir gideyim. İlla ki tünelin ucu açıktır diye ümit ediyorum. Ananı avradını! Evet kardeşim, tünele ben girmişim. Sen nereye geliyorsun? Hadi bana bunu bir açıkla. Biz tünelin içindeyiz abi. Ne yapıyorsun aga deme bana. Neyse Allah'tan iki kişi geçebiliyor galiba. Geçemiyorsa da benim otobüsün suyunu çıkarttılar kardeşim. Neyse öyle böyle geçtik kardeşim ya. Zorlaya zorlaya. Bu arada o arkadaş kusura bakmasın. O boş diye girdi muhtemelen. Ben boş diye girdim. Kafa kafaya giriştik. Ben bu tarafın biraz daha tünel dışında durduğunu düşünerekten içeriye girdim. Video izliyorsa ona da selam olsun buradan. Zaten biz buraya geliyorsak ban yemek için geliyoruz arkadaşlar. Bugünlük banımızı da yer gideriz inşallah. Şöyle yavaştan müziklerimizi de açalım. Çistak çistak ilerleyelim kardeşim. Biz buraya piyasa yapmaya geldik. Otobüsle piyasa yapıyoruz kardeş. Haydi belediye otobüsüyle piyasa var dediler, geldik anam. Hazır otobüsü burada durdurmuşken arkadaşlar inelim de birazcık çayır çimenle gezelim hadi. Eller havaya haydi amanin oynamaya. Evet oynamaya geldik, oturmaya değil. Yolumuz da açılıyor kardeşim çok şükür. Yavaştan yavaştan ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Valla bir tane bile yolcu alamadık şu ana kadar ama bu paralar nereden geliyor bilmiyorum. Sırf dolu gözüksün diye herhalde biz otobüs firması olarak kendi cebimizden yerleştiriyoruz oraya. Ufak tefek hasarlarımızdan dolayı da otobüsümüz bayağı bir sıkıntıya girdi arkadaşlar. Şöyle hazır durmuşken otobüsü bir basalım arkadaşlar. Dip basık otobüs ani. Neyse şimdi otobüsün altı fazla vurmasın arkadaşlar. Hop arkadaki dayama dayama. Kim elledi lan benim? Şu ileriye bir bakalım ne oluyor, böyle bir drone salalım arkadaşlar şuraya ya. Ya hiçbir şey yok yolda ya. Vallahi hiçbir şey yok ya. Ya bir tane salağın hatasını bekliyor herkes burada ya. Şu adamın var ya yaptığının onda birini biz yaptığımız zaman anında permabanı koyup gönderiyorlar. Adam yarım saattir burada kardeşim ya.
Kardeşim sonunda kurtuldum. Ne kadar sabırsız insanlarsınız.
Lan bir de sabırsız insanlar diyor, şerefsize bak ya. Yarım saattir onu bekliyoruz burada. Ben öndekine dayıyorum, arkadaki bana dayıyor, aşçı bahçıvana, bahçıvan şoföre, şoför. Evet inşallah kalkacağız, öndeki trenle uyanırsa. Lan uyan lan! İlla böyle bağırayım mı, bunu mu istiyorsunuz ya? Arkadaşlar bunlara insan gibi konuşmak yaramıyor ha. Ben bunları sollasam mı ne yapsam diyeceğim de ilerisi yine tıkanacak. Sonra suçlusu ben olacağım ya. Hüseyin ne haber Hüseyin?
İyi Kerem abi, senden ne haber?
Allah ne olsun Hüseyin, ben de iyi olmaya çalışıyorum ya. Arkada bildiğim piyasa tırı var arkadaşlar. Üzerinde Mercedes logosuyla gelen dip basık bir Scania var gördüğünüz gibi. Hayda Aracın eko sıkıntısı var kardeşim ya. Burada yine gidemiyoruz herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birileri takılmaya devam ediyor. Ya yine aynı adam gelip takılmış ya buraya. Salak mı oğlum bu? Vallahi gidip gelip aynı adam oraya takılıp duruyor. Ben anlamıyorum ya. Takılmaktan zevk mi alıyor kardeşim? Çözemedim ki. Hay ağzına tüküreyim. Niye duruyorsun gerizekalı? Benim araç sıkıntılı. Vallahi burada patlayacağız en sonunda ya. Eyvallah reis, sağ olasın yol verdiğin için. Böyleleri var işte kardeşim. Gelip böyle adam gibi yol veriyorlar. Allah'ım sabrım tükeniyor. İlerleyemiyoruz ya. Vallahi ilerleyemiyoruz ya. Zaten araç arızalı, bir de bunların trenini bekliyoruz ya. Trenle gelmesinler ne olur, tren de yasaklansın. En sonunda alacağım treni, bir gün ben de geleceğim buraya trenle video çekmek diye. Bak nasıl anında banlıyorlar beni, görürsünüz. Oğlum seni sollamak istiyorum. Vallahi seni sollamak istiyorum da karşıdan gelenler var. Dua et karşıdan habire gelen var ya. O arkadan korna basan gerizekalının da var ya, şimdi yarım saattir kornaya basıyor. O kornaya basan elini senin bir tarafına saplarım bak, gerizekalı basma artık. Ya kornaya basınca yol mu açılıyor, arkada hala bağırttırıyor. Neyse ki oradan kurtulduk arkadaşlar. Her yerde gerizekalı var ya, her yerde ya. Şu adamı sollayayım desem yolu ortalamış gidiyor. Nasıl sollayacağım bunu işte. Gel kardeşim buyur. Gel de solla bu aptal sürüsünü bak. Ya senin kullanacağın tırın Allah belanı vermesin. Tren tokat attı ya. Tren tokat attı abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Beni bir sal ya. Beni bir sal. Beni bir bırak. Sal beni de gideyim ya. Sen de sal beni. Allah aşkına beni bir bırakın gideyim ya. Gözünüzü seveyim ya. Bu ne ya? Oh be kardeşim. Arıza yiye yiye var ya kafayı yiyeceğim. %50'nin üzerinde hasarımız var. Ya bu adam yine mi aşağı düştü? Sen nasıl bir gerizekalısın? Adam bir türlü düzgün gidemiyor arkadaşlar. Dayı ben girdim dayı. Dayı. Ya ben girdikten sonra sen ne yapıyorsun burada? Gözünü seveyim. Gel sok kafayı sok. Gel geç araya, geç geç geç. Geç sok kafanı. Ah aferin sana. Çok güzel çok güzel. Şimdi kurtarırsın, bekle. Şimdi ben biraz <laughs> geri almam lazım. Allah belanızı vermesin. Olan bize oldu. Lan ne basıyorsun sen de hemen kornaya? Sanki bilerek mi taktık buraya? Geri zekalı adama yol açacağız diye yaptık. Üzerime gelme vallahi vururum kafana ha. Sabrımızı sınamaya devam ediyorlar. İnsanlar nasibini almıyorlar. Benim burada geri kayan bir tırım var. Geri zekalı geri geri nereye kayıyor da? Burada olay ne kardeşim? Hemen şöyle drone'umuzu salıyoruz. Evet, viraj tıkalı. Woohoo! Yaşasın tıkalı virajlar. Sen nereye gidiyorsun acaba? Bak çıktı gidiyor bak. Bir akıllı sensin kardeşim. Aferin. Aferin sana. Ha, çok güzel oldu. Kafa kafaya gir de göreyim seni. Ulan Allah'tan karşıdan gelen Renault birazcık akıllı adam da durdu ha. Evet böyle olacaksınız ha. Bak ne güzel maviş maviş durmuş orada, yol verdik. İnsanlar geldi rahat rahat döndü. Yoluna gidiyorlar şimdi. Şimdi sıra bizde. Biz kalkacağız. Bunlar hep yol adabıdır kardeş la. Herkes bilmez bu adabı kardeşim. Herkes öyle şoförüm diye geçinmesin buralarda. Vallahi ondan sonra yol Kapanınca niye kapandı? Sizin gibiler yüzünden kapandı kardeşim. Geliyorsunuz hepiniz yola atlıyorsunuz. Yol benim, yol benim. Nasıl senin gerizekalı? Yol babanın tapunun malı mı? Bu ne yaptı burada la? Dayı ne yapıyorsun? Aşağı mı atlıyorsun Allah aşkına ya? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun abicim? Oha, bu da bir genişten aldı var ya, sanırsın adamın arkasında 10 tane dorse var. Kalkabilir miyim artık? Gelme girme, gelme girme, dur. Durman lazım artık senin, durman. Ya durmazsan durma lan. Çok da umurumda, ben buradan dönerim kardeş. Sana vura vura da dönerim. Seni döve döve de dönerim. Seve seve dönemezsek söke söke döneriz kardeşim. Oh be, vallahi rahatladım. Ağzına tüküre tüküre gidiyorum otobüsün şu an ama hiç de önemli değil. Herkes üstümüze geliyor zaten. Anasını satayım. Yol sanki bir tek bunların ya. Süreceğiniz otobüsün de ha. Gerçi otobüsü süren biziz anasını satayım. Süreceğiniz tırın da ha. 6 vuracak, 6 vuracak. Vurmasın, ne olur vurmasın. Kaza yapmayalım. Artık bitti yolculuğumuz. Madene geldik kardeşim. Belediye otobüsümüz buraya kadar. Ben buraya kadar sabrettim. Buradan sonrasını sabreden sabretsin kardeş. Hop hop usta. Usta ben böyle köşeden döneyim. Ananı avradını. Evet, geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Sanırım yolculuğumuz buraya kadardı arkadaşlar. Galiba bu hareketten sonra bir saniye telefon çalıyor. Buyurun başkanım.
Otobüsü nereye düşürdün sen gerizekalı?
Allah başkanım bilerek olmadı. Üzerime geldiler, korkudan düştü.
Seni eşyalarında, senin gibi şoföründe, sana ehliyeti vereninde.
Başkanım kurtarırım, kurtarırım.
İstemiyorum kurtarmanı zibidi seni. Defol git otobüsümden in aşağıya.
Arkadaşlar galiba işten de kovulduk. Bu otobüs burada kaldı galiba. Öyle gözüküyor şu an için. Galiba bir şeyleri düzeltmeye çalışırken daha kötü yaptık arkadaşlar. Sanırım hiç ellememeliydik kardeşim. Neyse, bir söz vardır bilir misiniz? Ya batacağız derler ya da çıkacağız derler arkadaşlar. Biz de ya batacaktık kardeşim ya da çıkacaktık. Ama galiba batan taraf olduk kardeşim. Allah'a emanet olun. Vallahi 20'ye gidiyorum la. Vallahi 20'ye gidiyorum. Arkadaşlar bizi buradan alıp kurtarabilecek bir çekici lazım sanırım artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Aşağıya uçtuk arkadaşlar. Beğenmeyi, beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla Kirkenes videosu istiyorsanız da mutlaka yorumlarda yazın ya. Yolda kaldım ya.